Türkiye denizcilik tarihinin en karanlık sayfası. bin dokuz yüz otuz ile bin dokuz yüz seksen üç. O yıllarda yunuslar zeki bir dost değil, yüzen yağ tenekesi olarak görülüyordu. Yağ kozmetikte, eti tavuk yemi ve gübre yapımında kullanılıyordu. Bir sanayi hammaddesiydi. Bu bir av değil, endüstriyel bir kıyımdı. Karadeniz'de sürek avları düzenlenirdi. Balıkçılar tüfeklerle donatıldı. Denizin üstü mavzer sesleriyle inlerdi. Trabzon'da kurulan fabrika gece gündüz yunus işledi. Bacasından ölüm kokusu yayılırdı. Sadece bin dokuz yüz yetmiş yılında resmi kayıtlara göre yüz yetmiş altı bin yunus katledildi. bin dokuz yüz seksen üçe kadar toplamda milyonlarca yunus yok edildi. Nesiller kırıldı. Bu vahşet merhametten değil, artık avlayacak yunus kalmadığı için durdu. bin dokuz yüz seksen üçte yasak geldi ama Karadeniz ekosistemi çoktan çökmüştü. Balıkçı, "Yunus balığı yiyor, bize rakip" diyordu. Oysa yunus yoksa sağlıklı balık da yoktu. Bugün denizlerimizde gördüğümüz her yunus o katliamdan kurtulanların torunudur. Bu hikaye doğaya karşı açılan savaşın kazananı olmayacağının kanıtıdır. O yıllardan geriye ne mi kaldı? Denizin dibinde çürüyen binlerce boş mermi kovanı. Biz unuttuk sanıyoruz ama onlar o günü hala hatırlıyor.